YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi ve bizler Pes iki bin yirmi bir MyClub'a gelen yenilikleri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ee, bildiğiniz üzere G P veriliyor idi bize üç günde bir. Ee, sonra dayanıklılık iyileştirmesi ve myClub parasına dönüyordu. Ben bugün myClub parası aldım. Denk geldi. Fakat görüyorsunuz ki E yazıyor. Artık burada, e, e-futbol parası gibi bir şey devreye giriyor ki ben o sistemi henüz anlamış değilim. Baktığım kadarıyla. Bir bakalım neler olacak. Gelen kutusu Dybala, e, ve eFootball puanı on bin. Bakın demek istediğim şey buydu. Hepsini alalım bakalım. Ne olacak, ne bitecek? Nerede yazıyor eFootball parası durumumuz falan? Hiç bilmiyorum. Yani ilk defa görüyoruz böyle bir şey. P E S'te, MyClub'da. Ee, bakalım neler olacak. Şimdi geldik online bilgiye seri bir şekilde. yedi Aralık dedik. yedi Aralık'ta bu kadar fazla. Club Stars Spanish League, e, Real Madrid, Atletico Madrid, Bayern Münih, Juventus bakacağız. Maçta özeti kısmındaki bilgilendirme mesajını göstereyim sizlere. Klasik. E, İspanya Lig Challenge. Bunlar da neler var kısmında. Onlara da bakacağız. Rocky Challenge. Gene mi efsane veriyorsun ya? Şaka mı? Bugünden itibaren Allah'ım ya. Gene efsane veriyor. MyClub'da yer alanlar. Yani Perşembe günü gelecek olanlar. Bir bakalım şahane bir yılın bitişini ve daha da şahane bir yılın başlangıcını. Şahane yıl birazcık tartışılabilir ama Festival Season Gift from Messi. Giriş bonusu dahil çeşitli etkinlikler. Tamam. Iconic Moment Bayern Münih on ikinci ayın onunda. Yani önümüzdeki Perşembe günü Iconic Moment Bayern Münih geliyor ki Rummenigge muhtemelen ve Mateus o listede olacak. Ve Rocky Challenge az önce bahsettiğimiz bilgi. O da e, on ikinci ayın yedisi bugünden itibaren e, neler var kısmında göstereceğim. Onu nereden alacağınızı ve gene canlı yayında açarız muhtemelen efsanemizi. Messi ne zaman vereceğini anlamadım. Onu söyleyeyim. Yani Messi giriş bonusu dahil diyor ama bilgi içerisinde Messi yok. Bilmiyorum artık. eFootball puanı programı başlama kampanyası geldik. eFootball P E S iki bin yirmi bire vermiş olduğunuz sürekli destekten dolayı teşekkür ederiz. eFootball puanı programının şu an kullanıma açık olduğunu açıklamaktan mutluluk duyuyoruz. E, P E S iki bin yirmi bire yeni gelen eFootball puanı, eFootball puanı programının para birimidir. P E S serisinin temel oyunlarını oynayarak puan biriktirin. Ardından bu puanları kullanarak oyun içinde çeşitli öğeler ve bonuslar alın. Oyun içi satın alma gibi kullanılacak ama, e, bu sefer satın alırken kendimiz seçeceğiz. Yani Coins'le ve G P ile biliyorsunuz top açılımında rastgele veriyordu ama burada karşılığında Biz bunları kumbarada biriktirir gibi biriktireceğiz. Daha sonra karşılığında istediğimiz bir şey alacağız bunları verip. Matchday modunu oynayarak, eFootball turnuvalarını izleyerek ve diğer eğlenceli yollarla eFootball puanı kazanılabilir. Teşekkürler. Ardından bu puanları kullanarak oyun içi öğeler gibi çeşitli bonuslar elde edebilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgi için eFootball puanı programına göz atmayı unutmayın. E, özel giriş kampanyası müthiş bir tutar olan on bin. Demek ki müthiş bir tutar imiş ki on bin eFootball puanı. Kampanya dönemi on ikinci ayın yedisi, birinci ayın on üçü. Yani on üç Ocağa kadar, e, her gün değil bir kere anladığım kadarıyla bir kere giriş yaptığınızda on bin eFootball puanı alacaksınız. Günlük, günlük giriş bonusu değişiklikleri. O az önce gösterdiğimiz E'de ne yazıyor bakalım şimdi. Bazı değişiklikler olacak. Hangi yenilikler var? Birinci gün, dördüncü gün, yedinci gün giriş bonusları G P olmayacak. Bunun yerine eFootball puanı alacaksınız. Diğer günlerde alınan bonuslarda herhangi bir değişiklik yapılmadı. Günlük giriş bonusu ilerlemeniz bu değişikliklerle sıfırlanmayacak. Tamam. Günlük giriş bonusları bin beş yüz G P, G P idi bundan önce. Bundan önce böyleydi diyor. Tamam. Bundan sonra üç yüz eFootball puanı, üç yüz eFootball puanı, üç yüz eFootball puanı. Yani üç günde bir bin beş yüz bin beş yüz G P alıyorduk. Artık onun yerine üç yüz eFootball puanı alacağız. G P hediyesi gelmiyor artık. Onu söyleyelim. myClub parası ve dayanıklılık iyileştirmeleri üç günde bir devam ediyor. Onu da söyleyelim. eFootball Open Week. Bu hafta online olun ve eFootball Open Round bire katılın. Round bir Match Day etkinliklerinde hiçbir sıralama kısıtlaması bulunmamaktadır ve et-, katılmak için kaydolmaya gerek de yoktur diyor. Üst menü eFootball Match Day kısmından gireceksiniz. Normal Match Day ödüllerine ek olarak Round birde kazandığınız ilk yüz etkinlik puanı size ayrıca ekstra elli eFootball puanı kazandıracak diyor. Çeşitli çeşitli hediyeleri var ama ben burada artık uzun uzun okumayacağım. Çok fazla şey, e, bilgi <laughs> beni yordu açıkçası. E, detaylı bilgiyi oradan okuyabilirsiniz. E, yani şu temsilcilere seri bir şekilde bakıp bitirmek istiyorum. E, koleksiyoncu kutusu seri bir şekilde gösterelim. Şu efsaneleri bedava vermektense G P ile getirmek bu kadar mı zor? Onu da merak ediyorum açıkçası. Evet, liste bu şekilde. İspanya Ligi oyuncuları koleksiyoncu kutusunda. Özel temsilci kısmında iki tane hediyem var. Onları açayım isterseniz. Sizlerle birlikte seri bir şekilde gri toplarımızı alalım. Aa, sarı verdi. Çok mutluyum. Hemen ikinciye gidiyoruz. Evet, Dybala hediyesi var. Dybala bakalım öne çıkan bir Dybala mı? Yoksa nasıl bir Dybala merak ediyorum açıkçası.
Evet, özel temsilci. Şöyle özelliklerine bir bakalım. yüzde yüz Dybala. Herkese Dybala veriyor. doksan birlik bir Dybala. Öne çıkan bir Dybala. Herhalde doksan altı oluyordu son seviyede. Hız seksen dört, hızlanma seksen sekiz, şut gücü, fiziksel temas, dayanıklılık. Ya kötü değil. Kesinlikle kötü diyemem ben bu karta. Ee, yani hücum oyuncularınız azsa fullleyip kullanabilirsiniz. Ee, şahsen, e, ben çok kullanacağımı düşünmüyorum ama kullanılmayacak bir oyuncu değil. Onu söyleyebilirim. Kilitleyelim. Güzel bir kart. Ben elimde bir şekilde durmasını da isterim. Onu da söyleyeyim, kenarda köşede. Bırakmak istemem. Evet, Iconic Moment Chelsea devam ediyor Perşembeye kadar. Player of the Week devam ediyor Perşembeye kadar. Biz Real Madrid'e bakalım. E, seri bir şekilde yorumlamamı yapacağım. Ramos hakkında konuşmak bile istemiyorum. Tabii ki iş yapar. Casemiro'yu ben şahsen sevmiyorum ama iş yapmayacağını çok söyleyemem. Benzema ağır olduğu için sevmiyorum. Çok iş yaptığını düşünmüyorum ama kötü bir oyuncu değil. Varane oyunun en iyi stoperlerinden biri, tıpkı Ramos gibi. Courtois oyunun en iyi kalecilerinden biri. Modric e, geçen seneye ve önceki senelere kıyasla artık düşüşte bir oyuncu. Asensio iyi değil. Mendy de çok iyi değil. E, ama kötü de diyemem Mendy, onu da söyleyeyim. Dolayısıyla Real Madrid'den Ramos, e, Varane, Courtois e, gibi oyuncular için <clears throat> top açılabilir kesinlikle. E, Atletico Madrid kısmına geldiğimizde çok fazla iyi oyuncu yok. Oblak oyunun en iyi kalecilerinden biri kesinlikle. Felipe'nin iş yapacağını düşünmüyorum. Trippier'in iyi olduğunu düşünmüyorum. Ben bunlara tek tek baktım bu arada. Fullendikleri seviyelere de baktım. Ee, çok açıkçası top açmayı gerektirecek oyuncu yok burada. Diego Costa ve Felix. Felix'e de kötü diyemem ama maalesef beklentilerin altında kalıyor son seviyede dahi. Yani buradan top açılacaksa Oblak ve Felix için açılabilir. Onun haricinde Bayern Münih'e geldiğimizde yüzde yüz siyah top görüyoruz gene. Neuer, Kimmich, Gnabry, Sané, Süle, Davies, Goretzka ve Müller. Neuer iyi bir kaleci ama çok öne çıkıyor ve ben o yüzden sevmiyorum kendisini. Kimmich çok iyi bir doz artı çok iyi bir joker. Stoper, sağ bek, sağ kanat, sağ açık, sol açık, doz, göbek, O S her yerde oynuyor. Ee, özellikleri de fena değil. Yani Kimmich e, ne diyeyim, fakir Gullit'i gibi bir şey. Yakın özellikleri. Ee, özellikle e, pozisyon anlamında, zenginlik anlamında. Gnabry kötü bir kanat oyuncusu değil. Ama ben şahsen kullanmazdım. Sané gene kötü bir oyuncu değil sol açıkta ama ben gene kullanmam. Şahsen konuşuyorum. Süle Hız hızlanma haricinde iyi ama, e, yani elinizde stoper yoksa kullanılır. Müller, ben oyunda da gerçek hayatta da sevmediğim bir oyuncu kendisi. Goretzka iyi bir göbek orta saha. Kesinlikle fullleyip kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla göbekte çok iyi bir oyuncu. Ve Davies belki de oyunun en iyi sol beki olacak son seviyede. Daha ilk seviyede hız doksan dokuz, hızlanma doksan yedi. Yani bu adamın bende olmasını çok isterdim. Kullanmayı da isterdim. Ama, e, top açmayı çok düşünmüyorum maalesef coins eksikliğinden. Juventus kısmına bakalım. Ronaldo tabii ki tartışmaya bile gerek yok herhalde. Szczesny kötü bir kaleci değil bana göre. Ramsey iyi bir göbek orta saha değil bana göre. Morata yani dediğimiz bir forvet, kötü değil. Arthur bilemiyorum. Yani olumlu konuşamayacağım. Bonucci hız hızlanma yerlerde maalesef iş yapmaz. Danilo iyi olduğunu düşünmüyorum. Ve Kulusevski'nin, e, iyi bir oyuncu olduğunu zaten önceki videolarda da söylemiştik. Burada da söylüyorum. Kulusevski de iyi bir oyuncu. E, yani buradan da top açılacaksa Ronaldo, Szczesny, e, ve Kulusevski için açılabilir bana göre. Oyuncularla ilgili yorumlamam bu kadardı. E, yorumlamam bu kadar. Yani, e, Madrid'den Ramos, Varane için, Courtois için top açmayı çok isterdim. Atletico Madrid'den değil ama Bayern Münih'ten de Davies için mesela Goretzka için top açmayı isterdim. Ama maalesef bugün top açılımı yapamayacağız sizlerle birlikte. Ee, belki dört yüz coins'ten, e, bir tane imkansız ama hani bir tane belki Bayern Münih'ten bir şey verir diye o zamanı bekleyeceğiz artık. Son olarak neler var'a bakıp bitirelim. Online müsabaka kupası diyelim öncelikle. Bakalım neler gelmiş. O az önce bahsedilen bildirimlerde neler var da bakacağımızı söylemiştik. O yüzden ben orada detaya inmemiştim. Burada bir bakalım hızlı bir şekilde ve sona gelelim. Team Strength Challenge'lar gene devam ediyor. beş beceri antrenörü, beş pozisyon antrenörü veriyor. Win Streak Challenge, üç maçın hepsini kazanırsanız bir tane siyah top şansı veriyor. Ve Rocky Challenge, bir maç kazansanız da kaybetseniz de kesin efsane veriyor. altı gün on beş saati var. Yani bir haftası var. Bir hafta içerisinde bir kere kazanma hakkınız var. Rocky Challenge'ı efsane alabilirsiniz. İspanya Ligi takımlarına karşı üç maç kazanırsanız da ikişer tane dört binlik D P antrenör vermeye devam ediyor. Benim yedi Aralık iki bin yirmide söyleyeceğim, e, bilgiler bunlardı. E, yani bu eFootball puanı kısmı, e, ilginç, ilgi çekici. Zamanla onu da öğreneceğiz ne işe yaradığını. Artık nereden alacağız onu da bilmiyorum. Yetenek avcısından falan mı? Burada da öyle bir kısım yok.
Yani yeni bir başlık mı getirecekler artık, neyse bilmiyorum şu anda. Sistemi çözdüğümüz zaman size de bilgi veririz ama sistem yaklaşık olarak dediğimiz gibi e, açık pazar gibi olacak. Yani e, on bin verdi ya bize şimdi. İşte günlük üç yüz verecek. üç günde bir üç yüz verecek. Biz bunları biriktirip atıyorum, tahmini konuşuyorum şu an. yirmi bin olduğunda mesela belki ikonik bir oyuncu, belki bir forma, oyun içi kullanılacak değişik formalar, işte kramponlar belki de diyorum. Bu gibi oyun içerisinde kullanılacak şeyleri alacağız o puanlarla. Tabi önemli ikonik oyuncuları oraya koyacaklar mı? Koyarlarsa almamız çok mümkün olacak mı? E-futbol puanını e, coinslerle yani parayla satın almak mümkün olacak mı? Bunları bilmiyoruz. Zamanla öğreneceğiz. E, bakalım. Kendinize iyi bakın. Klasizm kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir aksilik olmazsa akşam bir yayında sizlerle birlikte efsaneye karşı oynarız. Efsaneyi yeneriz. Gerçi online oynayacağız onu. Ben online oynayıp hediyeyi alırım. Daha sonra yayını açarım sizlerle. Ee, o şekilde bir yine yayında bir efsane daha çıkarız sizlerle. Görüşmek üzere.